Yeni Nesil Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizin için iki tane nefis kurabiye tarifim var. İkisi de glutensiz, ikisi de vegan. Dolayısıyla herkes gönül rahatlığıyla yiyebilir. İlki fıstık ezmeli, Hindistan cevizli, böyle damla çikolatalı, yulaflı, çok doyurucu ve lezzetli bir kurabiye. Diğeri de böyle biraz daha hafif, hani olur ya bazen çayın kahvenin yanına böyle daha sade tıkır bir şey olsun istersiniz. O da aynen öyle oluyor. Keçi boynuzu unu ve yulaf unu kullanarak hazırlayacağım onu da. Bu arada hani glutensiz dedik, onunla ilgili de bir parantez açayım. Yulafın içinde aslında gluten yok arkadaşlar. Ama böyle buğday gibi gluten içeren besinlerle aynı hatta işlenebiliyor yulaf. Dolayısıyla hassasiyetiniz varsa özellikle glutensiz yazan bir ürün tercih etmenizi öneririm. Ben mesela Vegan Eco'nun yulaf ürünlerini kullanacağım bugün. İçinde gluten yok. Linklerini de aşağıya açıklamalarını bırakacağım. İsterseniz oradan sipariş edebilirsiniz. Tarife geçmeden önce de küçük bir rica arkadaşlar. Eğer henüz abone olmadıysanız videonun sağ altındaki abone ol butonuna tıklayıp desteğinizi gösterirseniz çok memnun olurum. Eğer video koyduğumda haberdar olmak isterseniz de bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi gelin birbirinden lezzetli bu güzel kurabiye tariflerini hazırlamaya başlayalım. Fıstık ezmeli ve yulaflı tarifle başlıyorum arkadaşlar. İlk önce fırınımı 180 dereceye ayarlayıp fanı açık olarak çalıştırıyorum. 1 yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumuna 3 yemek kaşığı su ekliyorum. Bu karışıma keten yumurtası deniyor arkadaşlar. Çünkü bağlayıcı görevi görüyor. Yani harcı bir arada tutuyor. 15 dakika beklediğinde kıvamının yoğunlaştığını göreceksiniz. Şimdi de kuru ve yaş malzemeleri ayrı kaplarda bir araya getireceğim. 1 su bardağı yulaf ezmesini ve yarım su bardağı Hindistan cevizini kaba alıyorum. Hindistan cevizi yerine 3'te 1 su bardağı daha yulaf ilave etmeniz de mümkün. 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 su bardağı esmer şeker ve 1 tutam tuz ilave edip karıştırıyorum. Ayrı bir kaba yarım su bardağı fıstık ezmesi koyuyorum. İçinde katkı maddesi olmayan saf bir ürün olmasına dikkat edin arkadaşlar. Fıstık ezmesinin yağı dışında da ilave bir yağ kullanmayacağız. Üzerine 1 çay kaşığı vanilya özütü, 1 yemek kaşığı pekmez Ve bir yemek kaşığı su ilave ederek karıştırıyorum. Daha akışkan bir pekmez kullanıyorsanız su koymasanız da olur. Benimki biraz macun kıvamında gördüğünüz gibi. Fıstık ezmeli karışım tamam. Bunu keten yumurtasıyla birlikte kuru malzemelerin olduğu kaba alıyorum ve hamur haline gelene kadar elimle karıştırıyorum. Son olarak 4'te 1 su bardağı da bitter damla çikolata ekliyorum. Vegan olduğundan emin olmak için ambalajı okumayı unutmayın arkadaşlar. Sıra geldi kurabiyeleri hazırlamaya. Hamura şekil vermek gayet kolay. Bu boyutta yuvarlaklar yapıp tepsiye bırakıyorum. Toplamda 7-8 tane çıkıyor bu tariften. Kurabiyeleri yerleştirdikten sonra avucumun içini kullanarak yassı hale getiriyorum. Parmaklarınızı da kullanabilirsiniz dilerseniz. Bastırırken kenarlarda dağılma olursa şöyle onları da biraz topluyorum. Artık fırına vermeye hazırız. 12-13 dakika pişirmek yeterli oluyor. Geçiyorum ikinci tarife arkadaşlar. Bunu hazırlamak daha da pratik. Yine aynı şekilde önce keten yumurtasını hazırlayacağım. Bu sefer ama iki katı yapıyorum miktarı. 2 yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu, 6 yemek kaşığı da su ekleyeceğim. 1 su bardağı yulaf unu ve yarım su bardağı keçiboynuzu ununu bir kaba alıyorum. Üzerlerine 3'te 1 su bardağı esmer şeker ve 1 tutam tuz ekliyorum. O sırada ilk tepsi pişti bile. Fırından alıyorum. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. 15 dakika kadar dinlenmeleri için hiç dokunmadan kenara alıyorum. Dönüyorum tekrar ikinci tarife. 15 dakika beklemiş keten yumurtası ile birlikte 3'te 1 su bardağı zeytinyağını kuru malzemelere ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Bu kurabiye hamuru ilkine göre biraz daha yumuşak oluyor. Üzerine biraz da fındık kırığı ekliyorum. Aynı şekilde elimle yuvarlak yapıp tepsiye yerleştiriyorum. Parmaklarımı kullanarak düzleştiriyorum.
Hop, bu da fırına. Sıcaklığı 160 dereceye ayarlıyorum. 16-17 dakika piştikten sonra fırından alıp bunları da dinlenmeye bırakacağım. İkinci tepsi de çıktı arkadaşlar fırından. Bir 15 dakikada kenarda bekledi. Şimdi tadıma geçiyorum. Tadımda da biliyorsunuz böyle önce daha sade tattan başlayıp yavaş yavaş yoğun tada doğru gidilir. Ben de o yüzden önce keçiboynuzu unludan tadacağım. Sonra diğerine geçeceğim. Tam kıvamında, çok lezzetli arkadaşlar. Başta da dediğim gibi tam böyle hani çayın kahvenin yanına şöyle eşlikçi, güzel tıkır bir şey olsun diyorsanız budur kesinlikle. Şimdi de fıstık ezmenin tadına bakacağım arkadaşlar. O kenarları kıtır, böyle içi biraz daha yumuşak. Bu bomba bir şey. Bol fıstık ezmeli, daha böyle dişe geliyor. Yulafı, çikolatası. Bu böyle arkadaşlar, ya sporcu kurabiyesi de diyebilirim bunu aslında. Yani yulafıyla, fıstık ezmesiyle falan bomba gibi bir şey. Tadı da daha yoğun. Dediğim gibi böyle biraz daha yoğun lezzetli, daha böyle doyurucu bir şey istiyorsanız budur. Ama ya benim favorim bu galiba. Ben böyle biraz daha hani eşlikçi böyle çaya kahvenin yanına. Öyle istiyorsanız da bence bunu yapın. Malzemelerle ilgili de bir iki şey söyleyeyim arkadaşlar kapatmadan önce. Eğer şeker kullanmak istemiyorum ben diyorsanız o zaman size hurma püresi önereceğim. Hurma püresini de hazırladığım bir video var daha önce. Onun da linkini yukarıya bırakıyorum. İsterseniz oradan seyredebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumurta, süt, tereyağı, hiçbir hayvansal ürün kullanmadan hazırladık bu nefis kurabiyeleri. Sömürüsüz kurabiyeler de diyebiliriz. Dolayısıyla böyle gönül rahatlığıyla, afiyetle yiyebiliriz. Umarım hoşunuza gitmiştir tarif. Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni rica ediyorum sizden. Bir de henüz abone olmadıysanız Yeni Nesil Mutfağa abone olun ve desteğinizi gösterin lütfen. Benim için gerçekten çok değerli olur. Her zamanki sözlerle videoyu kapatalım arkadaşlar. Ne diyoruz? Değişim mutfaktan başlar.